Asgari miktarda hayatta kalmaya çalışıyorum.
Oğlum odun adamsın, sen yakacaksın tabii. Kim yakacak? Kendin
Oldu.
Odun
üret bir
Beyler yeni bir
adam mısın?
<laughs> üret bir şeyler,
fikir sunun.
Bitkiyim lan ben.
kolunu, tamam kolunu kes at kardeşim işte.
Evet at abi.
Aynen, kes kolunu at. <laughs> Hakikaten.
Kendini at ateşe.
<laughs> Ciddi ciddi yaptı bir de ya. O da şeyden kaynaklıdır muhtemelen. Adamlar Türk olmadıkları için. Bir de şey söyleyeyim. Utku, hani sen dedin ya işte şöyle sürer böyle sürer. Abi ben ne zaman baksam Steam'de en çok oynananlarda hani sürekli ilk 50'de yani şey Don't Starve hiç düşmüyor ilk 50'den. Bayağı oynayıcısı var. Bu da iyi kazanıyorlar demek
Öyle mi ya?
Çin'den dolayı.
yani.
İlk elden düşmüyor mu?
Ben hiç ilk 50'den düştüğünü görmedim yani. Stardew Valley de mesela sürekli ilk 50'de var. Ya da ilk 100 de olabilir, tam bilmiyorum da listesi var onun yani.
Ya bu kadar büyük olduğunu bilmiyorum.
O listede hep var yani, hiç düşmüyor. Yani illaki bir oynayıcı sayısı var sabit.
Kayra buradaki şeyi gördün mü sen göle?
Valla kime yürüdüm hatırlamıyorum ya. Böyle güzel bir fotoğraf vardı da.
<laughs> Şeydeki.
Steam'de dün gece şeye sola girdim ben Zomboid'e. İşte Zomboid'e tıkladım, orada gördüm şey işte arkadaşınız paylaştı diyordu.
<laughs> Kulüpteki fotoğrafı Kayra'nın şeyde. Direğin orada ellerini açmış duruyor.
<laughs>
Bir yapacağız değil mi? Aynen. Bir. Tamamdır abi, bunu da yaptık. Oturalım birazcık Kayra izleyelim. Ya tam chill bir yayın oldu şu an. Bir de arkadan böyle hafif bir lo-fi müziği olsa.
Orası.
Kayra'nın 500 saat yaptığı şeyi izliyorsunuz.
<laughs> Ya Utku'nun profil resmi de boş zaten ya.
Bakayım ne yapmış.
Değil mi Utkucuğum? İki tane gözden ibaret.
Benim profil fotom, benim profil fotom hiçbir zaman boş değil.
Boş tabi oğlum. Bembeyaz yere iki tane göz koymuşsun, o kadar yani başka bir şey yok.
Bunu çizmesi kaç saatimi aldı biliyor musun sen?
Bildiğin boş. Ne yapmak?
Bunu çizmek kaç saatimi aldı biliyor musun?
Onu sen mi çizdin?
Evet.
Oha! Oğlum bu daha da kötü ya <laughs> sen çizdiysen.
Evet. <laughs>
<laughs> Ben bir yerden buldum da trollüne koydun sanıyordum onu.
O ne? Hayır oynamadım.
Emiz değil, emiz değil. Bak yazdım. Sen şey yayını izliyor musun?
Ben yayını izlemiyorum.
Adam oyunda değil, yayında değil, sırf goy goya gelmiş ya.
Tabii oğlum.
Her gece yemin ediyorum ateş yakmadan asgari miktarda hayatta kalmaya çalışıyorum.
<laughs> Oğlum odun adamsın, sen yakacaksın tabii. Kim yakacak? Kendin
Oldu.
Odun
üret bir
Beyler yeni bir
adam mısın?
<laughs> üret bir şeyler,
fikir sunun.
Bitkiyim lan ben.
kolunu, tamam kolunu kes at kardeşim işte.
Evet at abi.
Aynen, kes kolunu at. <laughs> Hakikaten.
Kendini at ateşe.
<laughs> Ciddi ciddi yaptı bir de ya.
<laughs>
Alın abi, kolum feda olsun yeter ya.
Demiştim ya dün kliplere bakıyordum diye, yani bizim kanalda çekilen kliplere. İşte biz şey keserken, Crab King'i keserken biri klip almış. İşte Utku diyor ya şöyle yapacağız böyle yapacağız falan. Hepimiz ölüyoruz orada. Baktım abi ikinci bir gemi var.
Bomboş konuşmuş.
Sadece Kutup son anda bizim gemiden kaçıyor. Diğer gemiye bir tek Kutup kurtulmuş orada. Ama resmen yani çocuk öngörmüş öleceğimizi.
<chuckles>
Hiçbir şey yok böyle, daha saldırmamış şey. Boss. Direkt atlıyor gemiden, sonra biz ölüyoruz gemide direkt hepimiz.
Gidebiliriz bu arada aşağıya. İkimiz gidelim istersen.
Selamlar odun adam.
Merhaba.
<laughs> Bitkisiz kalmışsın.
Çok kırıldım gece davrandığınız, gece davranışınız için.
<laughs> Vereyim mi lan? İstiyor mu?
Çıktı sesliden ya.
Al.
Salak.
Ya bu çocuk çok garip ya. <laughs>
Gerçekten ya. Ergenliği böyle şeylerde yaşıyor.
<unintelligible>
Doruklarda.
Abi canını doldurmamış. 11 canı var. Şu CTRL F işlemiyor değil mi buna vurmak? Kafasını kafasını. Gerçi bu neye geliyor? Bu ölecek orada. 11 canla madende ne yapacak bu ya? Kapatamıyor musun şu girişi? Gelmesin.
A few moments later.
Zaten engel olamam yani şifreyi tahmin etmene de.
Çok zor ya.
Aynen zor yani. Geçen mesela şey yapmıştım yani şifreyi tahmin edin girin. O zaman kolay yapmıştım şifreyi. Öldü mü? Öldü değil mi Utku?
Evet.
Evet. Nerede ki şu an?
Ah ah. İşte klasik Utku ya.
Gerçekten ya.
Şaşırdık mı? Hayır. Valla bak kaç yıldır oynuyorum bu oyunu. Kaç yıldır Ruins'lere girdim. Şu olayı bilmiyordum yani kenardan yürüyünce saldırma. Tam burada hemen.
A, gelmişiz.
Aynen tam burası.
Şimdi burada bir bekleyelim. Ben bir yemeklerimi yiyeyim.
Aynen sen yemeklerini ye. Yine onu köşeye sıkıştırmayı deneyelim mi öyle?
Ne kadar hızlı biterse o kadar iyi.
Ben yere bir tane şey atıyorum. Life Giving Amulet atıyorum orada. Hatta şuraya atayım direkt.
Tamam.
Çalmaz herhalde, maymun yok. Şurada dursun yerde.
Onu bende kalsın zaten, ben ölünce atarım. Ya da şurada dursun. Tamam, dalıyorum ben.
Tamamdır. Canı fullemiş mi? Yok, yine yarıda duruyor ya canı. Heh, şarkı da geldi, tamam. Tamam öldü artık. Full bana vuruyor yalnız ha. Bir kere daha vursa ben kaçacağım. Evet. Aa, zırhım bitti. Evet, çılgın Viking kız. Aa dur, ben kendi itemlarımı alayım ya.
Attım attım.
Nerede benim itemlarım?
Benim de şey.
Kesebileceksin değil mi?
Hayır.
Eyvah, şey zırhım varsa at bana diyeceğim de.
Dur. Hallediyorum.
Bu da can vermiyor. Abi şunu sinir etti beni ya. Ha burada itemlarım benim, buldum.
Attım.
Ben can veren bir şey yapmamış mıyım ya? Hiç ona da dikkat etmedim.
Gel dur, zırh var onu atayım yere, gel al. Ölüyor musun?
Canım çok az kaldı. Dur bakalım.
Dur şunu şuraya bırakayım abi. Şimdi tamam. Buradaki her şeyi aldım mı ben? Dur o zırhı da alayım, sen alamayacaksın sanırım onu.
Bitki bana biraz bitki bu ve bana
Hayır, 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 hayır.
6 tane rot hemen.
Bunun canı daha varmış ya.
Ne?
Aa buradan
Bana
Ruh.
geçtim buraya. Nasıl becerdin onu?
6 tane rot.
Anlamıyorum ki. 6 tane ne istiyor? Ha, rotum yok ki. <laughs> Rotum yok oğlum. Manyak mısın?
Sus ya.
Aha.
Hayır, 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 hayır.
Amuleti bulabilsem.
Vurma, vurma, vurma. Vurursa öldürürüm.
Işık koysana yere. Yere ışık koyman lazım.
Vurmazsa öldürürüm burada onu. Haydi az kaldı. Haydi oğlum şarkı eşliğinde.
Amuleti bulabilsem yerde.
Yes be. Aldım intikamımı. Dur, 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 dur. Şu ışığı alayım da. Oh be. Vallahi müzik de tam zamanda geldi ha.
<laughs> Ben bak.
Şimdi dur önce seni bir dirilteyim ben. Heh burada bak.
Tamam buradayım. Ya bir anda ışıklar karardı, hiçbir şey göremedim.
Diril orada. Gel. Bunu bıraktım sana.
Tamam.
Benim kendi fenerimi aldım ben. Evet açalım bakalım ne çıkacak abi içinden. Ice Staff çıktı. 4 Gears çıktı. 15 Duplicate Fragment. 7 de Nightmare çıktı. Şunu bir alayım. Şu çok önemli. Ancient Key. Bunu yedirmiştik. Bir daha yedirmeyelim.
Yok, Ancient Key değil, Ancient Guardian.
Ha, pardon Ancient aynen Horn'u alalım. Şu heykelci alalım. Şey yapabiliriz ya. Stone Fruit can veriyordu değil mi? Ya ölmektense hem taş lazım, onu da halletmiş oluruz. Oh, kasvetli bir maden süreci daha sona erdi abi. Kurtuldum.
Tekrar Wilson çıkarsan olacak peki.
Bir daha atarım ya, öyle olmaz. Her ne dedim? Her mevsim farklı karakter dedim. Olmaz bir daha <laughs> Wilson çıkarsa. Oğlum adam gerçek hayatta da aynı ha. Sırf yemek yiyor, takılıyor yani. Başka bir şey yaptığı yok.
Yanlış yere gidiyorsun bu arada.
Evet doğru. Viraj alamamışım oradan ya. Ve gidelim yapalım abi heykelimizi. Aa dur Moonshard almadım da neyse şunu bir yerleştireyim öyle alayım Moonshard'ı. Discord şifre mi istiyor?
O senin kendi Discord kullanıcı adını ve şifreni soruyordur ya. Hani hesap oluşturuyorsun ya Discord'da. Yok öyle yapmıyorduk. Şunu veriyorduk. Sonra bunu veriyorduk değil mi? Aynen böyle. Ve evet, Ancient Guardian'da tamamdır. Sanırım 9 tane boss kaldı. Bir yazayım bakayım. Ne var? Toadstool var.
Bu ne Allah aşkına bu.
Malbatross, Klaus, Antlion,
Hayır.
Hah, düzelttim.
Satranç boss'u var.
Çıkan skin'e bakar mısınız bana? İğrenç ötesi.
Başka da yok galiba, sadece bunlar var. Bakayım. Abi çok kötü ya. Ama tam tarlaya uygun böyle, sanki gübreye basmışın gibi ayakkabılar.
Ben pijamayla geziyorum.
<laughs> Crab King, Crab King. Bir de Celestial.
Seçmek
2, 4, 6.
İkizleri yazdın mı?
Ha bir de ikizler 9. Tamam, 11 tane var diyordum. 2 tane kestik. Tamam. İkizlerle beraber. Hatta şey yapayım bak, 2 gün kalmış. Ben direkt ertesi gün yapayım ben onu. Bir gün önceden değiştireyim. Merak ediyorum çünkü ne karakter geleceğini ve Wilson ya çok sıkıcı geliyor. Benim içimi çok bayıyor Wilson. Umut'cum hoş geldin.
Bilmiyorum.
Bak rastgele karakter seçiyorum. Senin şansına çekiyorum bunu. Ya umarım güzel bir şey gelir. Sıkıcı bir şey gelmesin ya. Sevdiğim bir karakter gelsin. Abi tek isteğim bu. Pijamayla başlıyorum oyuna. Bence pijamaya uygun bir karakter gelecek. Ve Wormwood da gelmesin. Bıktım artık Wormwood oynamaktan. Karakterlerin yarısı.
Wormwood gelirse değiştir.
Bilmiyorum, bir bakayım şimdi. O abi ne geldi?
Değiştir ya bu oğlum kendini. <laughs>
Ya Umut'cum olmadı bu. Keşke Wanda gelseydi aynen. Ve Wanda ile hiç oynamadım ben daha yayınlarda. Çok güzel olurdu da.
15
Abi fena patladık ya.
Çok.
Resmen balon olduk, patladık.
Şu an iki kişi oynuyormuşuz gibi düşün.
<laughs>
Şimdi adama tarlayla konuş diyeceğim, onu da yapamayacağım.
Abi yeterince silk varsa ben bütün mevsim uyuyayım yani yatakta. Sabah tent kurup uyuyayım. <laughs> Akşam da şeyde çadırda uyuyayım yani. Evet abi, West'te ne yapılır şimdi? Hani Wilson'a o kadar laf ettim laf ettim. <laughs> West'te ne yapabilirim ben?
Artık ben de kırmızı pijama giyiyorum.
Bu kışın daha çok üşüyordu değil mi?
Evet. Ve kurtlar
Evet.
Bari şuradan yüzüme gülsün.
daha onun üstüne geliyor.
Aynen, kurtlar direkt West'e yöneliyordu.
Bir de yıldırım da çarpma ihtimali daha fazla.
İyi iyi.
Heh, iyi, sonunda bana da bir şey çıktı sandık. Bunu hatta yayını kapatmadan açarım ya. Şöyle bir şapka alayım kendime.
Ne zaman çıkacağız bu arada?
Çıkabiliriz ya. Hani bir şey kalmadı. Karakteri değiştirdiğim için çıkabiliriz bence direkt. Senin işin kaldı mı Efe?
Ben taşı arıyorum. Meteor bölgesine geldim.
Sen tipini mi değiştirdin? Yoksa şapkan vardı, şapkayı mı çıkardın?
Tipimi değiştirdim.
He.
Kırmızı pijama giydim, bir de kırmızı oldu.
<laughs> Vese ne şapka yakışır ki? Şunu taksam mı acaba?
<laughs> Zırh tak.
Değil mi? Aynen, tam da savaşçıymış gibi Viking. Ves. Abi gözleri gözükmüyor zaten.
Aa, kışa girmişiz. Kışa girmişiz.
Aynen, kışa girdik. İşte o yüzden karakter değiştim ya.
Haberim yok.
Hiç biz Buffalo şapkası yapmadı mıydık ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Çok boş oynamışız biz önceki mevsimleri.
Hiçbir şey yapmamışız.
Aynen.
Yapmamışsınız. Daha doğrusu.
Sadece yiyip yatmışız yani. Utku'yu eleştiriyoruz da herkes Utku gibi yaşamış oyunda.
Valla onu da yaptığınızı sanmıyorum. Yemek yoktu çünkü.
<laughs> Yok, dediğim gibi biz yedik yani. Yani <laughs> yemek yaptık demiyorum. Yedik yattık.
Ya şey oldu. Yaza girdik ya. Aşağıda kapalı kaldık, hiçbir şey yapamadık.
Aynen doğru. En son yayındaki bir mevsim boşa gitmişti. Full madende olduğumuz için.
Vallahi taş falan düşmemiş bize. Şu an bakıyorum.
Şey, termal stone da yok galiba ya buralarda hiç. Gerçi balon yapsam akıl sağlığım düşecek, öleceğim ya. Ama yapacağım yine de senin için. Gel parti balonu yapayım. Neredesin şey? Kayracığım neredesin?
<laughs> Yanındayım.
Ha dur, <laughs> göremedim seni. Al.
Teşekkür ederim.
Bu Pınar adına yaptım sana. Patlatabiliyor muyuz bunu? Evet, güzeldi. Çok güzeldi. Değdi kesinlikle.
5 canım, 5 canım gitti, Allah kahretsin.
<laughs> Tamamdır o zaman, ben çıkıyorum oyundan. Şu kutuyu açayım. Bakalım ne çıkmış kutudan. Ya balonlar bile daha tehlikeli ya West'ten. Item Collection. Treasury. Açalım bakalım ne çıkacak. Bugün hiç güzel bir şey çıkmadı bana ya. Bu sanırım vardı bende. Pantolon. Yok abi, hiçbir şey çıkmadı ya. Yani tamamen boş çıktı. Yani hiçbir şey çıkmadı. Ama neyse yani normal bir skin çıkmasından daha iyi tabii. Evet dostlar, geldiğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.